Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sesimin ulaştığı yüreği güzel insanlara selam olsun. Bugün bize et kavurma yapacağım. Et kavurmamız için öncelikle iç yağı ya da kuyruk yağı, hangisini dilerseniz. Şu şekil küp küp küçük doğradım. Tenceremize aldık. Böyle ocağımıza aldık, kavuruyoruz. Bunun böyle bayağı kızarması, kavrulması lazım. Yağının tam çıkması lazım arkadaşlar. Yani tanelerini alacaksanız daha da kızartabilirsiniz. Ben almadım. Şu şekil dileyen içinde kalan taneleri alabilir. Evet. Şöyle bir kiloya yakın etimizi de ilave ettik. Evet. Şimdi arkadaşlar ben şu şekilde kavurmamı yapıyorum. Eti ilave ettikten sonra şöyle şey hafiften bir karıştırıyorum kaşıkla. 1,5 su bardağı soğuk su. Soğuk su ilave ettim arkadaşlar. Bu şekil kavurma çok güzel oluyor. Mutlaka bu şekil deneyiniz. Böyle bir bardak görüyorsunuz. Şu da yarım bardak su ilave ettim. Bu şekil kapatıyorum, kaynıyor. Ara ara tabi kontrol ediyoruz. Görüyorsunuz işte kaynamaya başladı. Bu suyunun hepsini çekiyor arkadaşlar. Sadece içinde yağ kalıyor. Etimiz hem çok güzel, yumuşak bir kavurma oluyor. Sıcak su eklerseniz etiniz sertleşebilir. O yüzden soğuk su kavurma yaparken ekleyin. Etleri kavurmadan önce. Evet, görüyorsunuz bayağı bir suyunu çekti. Evet arkadaşlar, bir yağ kalmış. Biraz daha kavuracağız yağında. Şöyle bir tatlı kaşığına yağı tuz da ilave ettim. Böyle iyicene karıştırıyoruz. Tekrar Pişmesi için kapağını kapatacağım. Biraz daha bekleteceğim. Evet. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, bayağı bir kavruldu. Sade yağ kaldı içinde. Görüyorsunuz, suyunu çekmiş. Bu şekil yaparsanız inanın ki kavurmanız çok güzel, çok lezzetli oluyor. Yumuşak oluyor, sert olmuyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.